Bu herkesin sıktığı bir parfüm olduğu için yani bu listede bir zorunluluk.
Bu evet. iki bin yirmi dörtte falan zaten bu parfüm bir patladı yani. E, Louis Vuitton'lara gidiyorduk, bu parfüm yoktu. Imagination bitikti, diğerleri vardı. E, ne kadar satıldığını da gösteriyor aslında. E, çok iyi bir koku. Nar yok şey limon ağırlıklı bir koku.
Limon.
Evet, limon ve çay var içinde.
Limon sever kan. Çay var.
Limon ve çay.
Bildiğimiz çay.
Evet, evet çay. Black tea.
Ne diyorsun?
Hı hı. Ee, çok fresh. Ee, aynı zamanda limonun kokusu çok geliyor. Çay kokusu çok geliyor. Ee, kalıcılığı da gayet iyi. Geçen beni linçlemişler, kalıcılığı hiç iyi değil falan filan diye.
Ne diyorsun?
Zaten o videoyu yani ben izleyenler görmüştür. Diyorum ki kaldığını hissettirmez demiştim. Ee, yani siz sıktığınızda o parfümü üzerinize kokusunu alamayacaksınız. Ama etrafınızdaki insanlara sorun, kokuyorsunuz yani. Bu kesinlikle böyle, size söyleyeyim bunu.